Bu gece çok korkutucu bir rüya gördüm. Rüyada ablam karşımda duruyordu ama biliyordum ki o değildi. Yüzü aynıydı, sesi aynıydı, ama bakışları, bakışları beni dondurdu. Gözlerinin içinde karanlık bir şey vardı, sanki bana derin bir uçurumu gösteriyordu. Sonra gülmeye başladı. O gülüş, gerçek bir insanın gülüşü gibi değildi. Alaycı, tehditkar ve tamamen doğaüstü bir gülüştü. Ben korkuyla geri çekildim, ama hareket edemediğimi fark ettim. Olduğum yere çakılmış gibiydim. O an anladım ki bu bir rüya olmalıydı. "Uyanmalıyım," diye bağırmak istedim, ama sesim çıkmıyordu. Nefesim hızlandı, bedenimi sarsmaya çalıştım ama kıpırdayamadım. Ablamın kılığındaki şey, daha da garip hareketler yaparak bana yaklaştı ve yüzüme doğru eğildi. Yüzümü yakan soğuk bir nefes hissettim. İçimde bir yerden, ne kadar korksam da, "Besmele çek," diye bir ses yükseldi. Bunu yapmak zorundaydım. Her şeyimi toplayarak içimden, "Bismillah," demeye başladım. Zorla, adeta bir yükün altından çıkmaya çalışır gibi söyledim. Birkaç kez tekrarladım ve sonunda bir çığlıkla uyandım. Kalbim deli gibi çarpıyordu, gözlerimden yaşlar süzülüyordu. O an, bunun sadece bir rüya olduğunu bilmek bile beni rahatlatamadı. Sanki o varlık hala bir yerlerden beni izliyormuş gibi hissediyordum.